Karabük Zonguldak Belediye Başkanı bir gün çıkıp da ekibiyle beraber her neyi arkasına alıyorsa, siz Yedigöller'i, Abant'ı, Gölcük'ü iyi yönetemiyorsunuz, kenti de iyi yönetemiyorsunuz dedi de şu hepimizi aldım sizi ben yöneteceğim. Çökse buraya farkı var mı? Hayır, seçilmişler. Neye razıyız? Seçimde adil olundu mu, hile yapıldı mı vesaire bunları tartışma hakkımız saklı dururken seçilmişlerin bu tarz bir müdahaleye maruz kalmasını emperyalizmin asıl aklı olarak görüyorum. Bugün orada oldu, zamanında Mısır'da oldu, Kaddafi'de oldu, Saddam'da, hiçbiri savunacağım liderler değil. Ama sanıyor musunuz ki Venezuela o kadar zengin petrolü varken halkını niye bu kadar yoksulluk içinde? Bunu şey mi, yönetimi mi beceremediler? Hayır. İşte ambargolar, şunlar bunlar. Hiç de söylendi yani, gitti varillerin üstüne kendi şirketlerimi göndereceğim dedi. Yani bunun akıl alır bir tarafı yok. Dediğim gibi demokratlık kendisinden farklı düşünenin yaşam hakkını en önde cansiperhane savunmak demek. Söz hakkını, örgütlenme hakkını, siyaset hakkını, yoksa hepimiz susarız zaten. Bu ülkede susmayan var mı? Tweet'e bir şey yazın bakalım şuradan. Yarın ne oluyor görürsünüz.